Merhaba, Sofyan Amrabat analiz ve de scout raporu için videomuza hoş geldiniz. Burada biraz Sofyan Amrabat'ın genel özelliklerini, kariyerini, bazı verilerini ve de Fenerbahçe'ye ne verebileceğini detaylıca konuşmaya ve de analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle bu tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve de beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Şimdi bazı rakamlar vereceğiz. Bu rakamlar bir önceki yılın Serie A rakamları olacak. Bunun nedeni şu. Geçen sene Manchester United'da oynadı, süreler de aldı. Ancak doksan doksan olmadığı için süreler bize bazı veriler doğruyu göstermez. Oyuncu tarifinde bazı verileri tam anlamıyla anlamamız ve de görebilmemiz için bence bu çok daha doğru olacaktır. Buradan da oyuncu hakkında fikirlerimiz daha rahat oluşacaktır diye düşünüyorum. Hadi o zaman biraz rakamlara geçelim. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Sofyan Amrabat'a ait bazı detaylı verilerimiz var ve de ligdeki sıralamaları var. Bunlara bir bakalım. Kademeli koşuda bir nokta dokuz ile ligde defansif orta sahalar arasında ikinci. Topu ileri taşımada maç başı bir adetle bu alanda birinci. Top kaybında altı kırk dokuz ile üçüncü. Başarılı kayarak müdahalede yüzde altmış yedi ile dördüncü. Başarılı uzun pasta maç başı dört nokta sıfır üç ile birinci. Üçüncü bölgede pasta dokuz elli yedi ile maç başına birinci. Hücum pasında, hücum tarafındaki paslarında maç başı elli yedi nokta altmış iki ile üçüncü. Başarılı ileri pas yüzdesinde yüzde seksen dört ile ikinci. Yerde birebir mücadele kısmında maç başı on iki nokta sıfır üç ile üçüncü. Baskı ile birebir de, yani direkt hücumdaki ya da defanstaki birebir baskılarda maç başı üç nokta doksan sekiz yani dört ile ligde ikinci sırada. Bu veriler bize çok net bazı şeyleri söylüyor. Bir, bu adam iyi pasör. İki, iyi yönlendirici. Üç, alanı doğru oynar, baskı planlaması ve de hamleleri doğru. Yani alanı doğru oynuyor ve de kaliteli oynuyor anlamına gelir. Serie A'da bizim ligimize çok benzer bir lig. Yapı olarak tabii ki taktiksel yönü daha yüksek. Fiziksel ka-, kalite, mücadele kısmı. Ve de bu yüzden ben bu verilerin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve de bu verileri yaparken Sandro Tonali, Hakan Çalhanoğlu gibi o önemli oyuncularla da aynı mevki oyuncularıyla da birebir, e, karşılaştırmalı bunların yapıldığını da söyleyelim. Verileri de Komparize aldık. Kendilerine teşekkür ederiz. Hadi biraz oyuncuyu biraz size tanıtalım. Evet, Sofyan Amrabat yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altı doğumlu. Yani yirmi sekiz yaşında, futbolunun mevkisinin de gereği en olgun, en verimli döneminde diyebiliriz. Daha önce Hollanda'da futbola başladı. Utrecht, Feyenoord, e, Belçika deneyimi var. Ondan sonra Verona ve de oradaki performansıyla Fiorentina ve de en son Manchester United'da kendisini izledik. elli yedi defa Fas milli takımında oynamış ve de Fas milli takımının takım liderlerinden bir tanesi. Önceki Dünya Kupası'nda da takımın en önemli oyuncularından biriydi. Zaten Manchester United'a gittiği dönemde hem Dünya Kupası hem Fiorentina performansıyla çok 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 önemli kulüplerin listesine girmiş bir oyuncuydu. Yani şöyle söyleyelim, sadece e, kiralık bedeli için Manchester United e, dokuz milyon euro para verdi. Daha önce de Fiorentina'nın zaten alımında da yaklaşık yirmi milyon euroluk bir bedel olduğunu söyleyelim. Bildiğiniz gibi daha önce Galatasaray'da da oynayan Nordin Amrabat'ın kardeşidir kendisi. Kariyerini Hollanda, Utrecht'te başlıyor ve de Belçika, or, işte önce bir Feyenoord var arada, Belçika var, sonra İtalya Ligi'nde devam ediyor. En sonunda Premier Lig'de oynadı. Bizim scout raporlarımızda biz dört ana başlığa ayırıyoruz. Atletik, mental, teknik ve de kullanım olarak daha anlaşılır olabilmesi için. O zaman şimdi atletik kısımla scout raporuna hadi başlayalım. Atletik kısımda özellikle vücudunun üst tarafı çok güçlü bir oyuncu Sofyan Amrabat. Bunun dışında hızı, çabukluğu mevkisi için yeterli. Ha, daha iyi olabilir miydi? Belki olabilirdi. Bu noktada hani gerçekten o mevki için yeterli bir fizik gücü var. Sıçrama konusunda biraz eksik. Zaten en önemli oyundaki en önemli eksiklerden bir tanesi mevkisine de bağlı olarak biraz hava topları. Hava toplarında e, çok çok iyi olduğunu söyleyemem. Ancak bir defansif orta saha için özellikle vücudunun üst tarafının güçlü olması ki omuz omuza mücadelelerde, top saklama konularında o fiziksel gücünü gerçekten hissediyorsun. Sırt, bel, üst taraf, ya bu noktada çok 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 güçlü bir oyuncu ve de bu anlamda o yüzden hem topu rakipten çalarken hem de topu kullanırken gerçekten çok etkili oluyor. Yani bütün olarak baktığımızda Sofyan Amrabat fiziksel olarak özellikle üst tarafını da özellikle vurgulayarak söylüyorum. Gerçekten güçlü bir oyuncu ve de atletik olarak gayet iyi bir seviyede. İkinci kısım mental kısımla devam edelim. Mental kısım Sofyan Amrabat'ın aslında en güçlü olduğu kısım. Kesinlikle çok korkusuz bir oyuncu. İkili mücadelelerden, sorumluluk almaktan kesinlikle ve de kesinlikle kaçmayan, kaçmayan ve de hem defansif anlamda müdahale, kayarak müdahale, omuz omuzalarda hiç en ufak bir geri vitesi yok. Bunun dışında topu kullanma konusunda da kendinden çok emin. Çok top istiyor, çok top alıyor ve de bunları özellikle uzun paslarla çok etkili hale getiriyor. Ama bunda dediğimiz gibi kararlılık seviyesi çok çok yüksek. Bazen agresiflik kısmında ayarı kaçırdığı da olabiliyor. İkili tartışmalara da girebiliyor. Ama bu genelde mental tarafında güçlü olduğu ve de liderlik seviyesinin de çok yüksek olduğunu söyleyerek bunu da söyleyelim, hem milli takımda hem de Fiorentina'da özellikle bunu çok gördük. Bunları da birleştirince aslında mental olarak çok güçlü bir oyuncu olduğunu görebiliyoruz. Yani zihinsel özellikleri aslında benim için en önemli özellikleri zihinsel ve de mental güç olarak Sofyan Amrabat çok çok güçlü.
Jose Mo-, Jose Mourinho da bu tür oyuncuları bildiğiniz gibi çok sever. Mental gücü olan, geri vitesi olmayan, yürekli oyuncuları çok sever. Aslında Jose Mourinho'nun oyununa zihinsel olarak çok çok uyan bir ol-, oyuncu olduğunu söylememiz lazım. Üçüncü kısmımız teknik kısmı. Teknik kısımda oyuncunun genel futbolla ilgili özelliklerini değerlendirmeye çalışıyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim en baştan, Sofyan Amrabat tam bir derin oyun kurucu. Hem mücadele gücü de var, hem bunun dışında müthiş bir pasör, müthiş bir uzun top kullananı, çok iyi defanstan topla çıkabilen, defanstan topla çıkma konusunda mahir olan, bunu hem uzun toplarıyla hem kı-, kısa oynadıkları, çok akıllı, baskı altında hiç çekinmeden çok rahat bu pasları atabiliyor. Bunun dışında boşluk bulduğu anda topla da öne doğru kat edebiliyor. Ve topu öne taşıma özelliği de var. Ancak ön taraf oyununda ise bel, yani baktığımda aslında hani ayak kalitesi var. Vuruş yaptığında vuruş kalitesinde olduğunu görüyoruz. Çok denemiyor. Ama ön taraf oyununda da aslında kötü olmadığını görüyoruz. Şimdi ben genel futbol kariyerine baktığımızda Utrecht biraz Feyenoord dışında hiçbir zaman hani ligin hakim takımı, şampiyonluğu oynayan net bir takımı içinde oynadığını görmüyoruz. Manchester United döneminde dahil. Ben aslında bu eksik gibi gözüken yeri Fenerbahçe'de daha önde oynayan, daha da bunları deneyecek, imkan bulacak oyunda ben etkili, daha etkili olabileceğine inanıyorum. Ancak oyunundaki hücum tarafında eksik olduğu gözüküyor. Bence daha fazla sorumluluk alabilir. Biraz bu anlamda daha çok taşıyıcı olup arkada işleri yönetmeyi seven bir oyuncu. Bu ayak tekniği, uzun pası, kısa pası, bunlarda hiç problem yok. Dribling'de hiç problem yok. Bunlar konusunda gerçekten çok mahir. Dediğimiz gibi bir önce atletik kısımda da belirttiğim gibi hava toplarında biraz bu konuda eksiği var. Aynı zamanda eksik olarak da geçiş oyunlarında bazen öndeki baskıda kaptırabiliyor kendini. Kaptırdığı anlarda, ki bunu da mental kısımda açıklamıştım, bazen sinirleniyor, ediyor. Yani bir zaaf var orada bazen. Bu da her zaman değil. Ama bu kısımlarda bazen geçişlerde de, e, bu anlamda problem yaşayabilir. Ama dediğim gibi hiçbir zaman hakimi takımda oynamadı. Buraya adaptasyonu asıl konu. Bence adaptasyon kısmında oyun tarzı olarak bu tür oyuna ben daha yatkın olduğunu inan-, inanıyorum ve de burada da katkı sunacağına inanıyorum. Son kısım ise saha kullanımı hakkında. Saha kullanımıyla ilgili aslında biraz da taktik masası üstü-, üzerinde göstermek istedik. Çünkü birkaç farklı formatta Fenerbahçe'ye ciddi zenginlik katacak bir oyuncu. Hem normal oyununda hem de farklı farklı dizilişte. Burada bunu söylerken şunu da düşünerek söylüyorum. Jose Mourinho'nun daha önce oynattığı oyun modellerinde de, oyun modellemelerinde de, e, seçtiği dizilişlerde de bazı roller için gerçekten uygun bir oyuncu. İstiyorsanız buna bir geçelim.
Şimdi Fenerbahçe'nin normal, burada çok isimler önemli değil. İsimler farklı olabilir. Mevzu aslında nasıl kullanıldığını göstermek. Buradaki isimlere <laughs> takılmazsanız sevinirim. Burada şimdi Fenerbahçe'nin aşağı yukarı oyun modeli böyle, sahaya yerleşimi farklılıklar gösterse de maçına göre, yerine göre, dakikasına göre aşağı yukarı böyle. Sofyan Amrabat aslında buradaki gördüğümüz çapa oyuncusudur. Buradaki en iyi oynayacağı mevki budur. Burada işte Szymański'nin belki sağ tarafta kullanımını göreceğiz. Ben bunun olabileceğine inanıyorum. Fred, İsmail ve de Amrabat'la beraber çok dinamik, çok agresif, çok hareketli bir Fenerbahçe'yi sahada görmemize fayda sağlar. Bunun dışında İsmail'in olmadığı senaryoda ise Fred'le beraber e, Szymański'nin ol, olduğu yeri tamamlar ve de Fenerbahçe'nin normal oyun formatında İsmail'in olduğu yerde de görev alabilir. İsmail'in meziyetleri farklı, Amrabat'ın meziyetleri farklı. İsmail daha dinamik, daha agresif, daha ön alanda baskı yapan eden bir oyuncu. Ancak Amrabat ise alanı koruyan, alana geldiğinde mesela bek çıktı, top kaybı yaptın, bu tarafları çok iyi kademe yapan, yani ikisi iki taraf için de geçerli. Beklerin arkasını çok iyi koruyan, bu alanı olduğu gibi çok çok iyi koruyan bir oyuncu. Ama Amrabat gidip buralarda baskı yapan tarzda bir oyuncu değildir. Bunu öncelikle size direkt söyleyeyim. Bunları da yaptığını görür, görebiliriz bence. Kariyerinde fazla yok. Çünkü biraz önce dediğimiz gibi oynadığı takımların yapısıyla da ilgili bu. Fenerbahçe daha önde oynayacağı için aslında baskısının da yerinin de daha farklı olabileceğini söyleyebiliriz. Bu noktada biraz oyun adaptasyonunda bazı ufak tefek sıkıntılar, yerleşimler, oyun alışkanlıklarından dolayı çekebilir ama bunun ben çok uzun vadeli süreceğini zannetmiyorum. Çünkü Amrabat mental olarak gerçekten güçlü bir oyuncu ve de bunları kavrayabileceğini, çok rahat kavrayabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında bence Fenerbahçe Amrabat'la beraber daha farklı bir oyuna da sahip olabilir. Oyunda şu, şu baklava tarzı çift forvetli oyunda, şunu buraya çekelim. Bu tür oyunda Fenerbahçe aslında bu oyunu oynayabilecek yetiye sahip olabilir diye düşünüyorum. Bunu söylememin nedeni şu. Ön tarafta hem sol iç gibi oynayabilecek Fred, hem de sağ ayaklı hem dinamik olduğu için, çünkü şu iki mevkide Fred ve de İsmail'in gördüğünüz mevkilerdeki oyuncuların dinamizmi ve de atletizmi çok önemlidir. Sol ayaklı diye sol iç oynayamaz bir oyuncu. Misal Fred'in olduğu yerde burada İrfan Can oynayamaz. Çünkü atletik seviyesi, koşu tempo seviyesi o noktada değil. İrfan'ın oynayacağı yer ise burası olur. Szymański oynar burada, İrfan oynamaz. Anlatabil, anlayacağınız şu. Beklerin burada kullanımı çok önemlidir. Ön alan baskısı çok önemlidir ve de stoperlerin de şu şekilde yerleşmesiyle Amrabat aslında bizde Diamond dediğimiz baklava olarak bizim de konuştuğumuz dört bir iki bir iki oyun sistemini de Fenerbahçe'ye verebilir. Çünkü bundaki bir başka neden ise Fenerbahçe'nin hem En Nesyri'ye hem Edin Dzeko'ya hem de Cenk Tosun'a sahip olması. Bu şekil bir oyun da görebilir miyiz? Bence görme ihtimalimiz var. Bunun dışında Fenerbahçe üçlü oyunlarda oynar ise Fenerbahçe'nin üçlü oyunlarını düşünelim.
Burada, burada isimlere yine takılmayan yerleşim önemlidir. Yerleşime baktığımızda yani üç dört üç gibi bir oyunda, üç dört üç gibi bir oyunda tek hattında oynayacak oyuncu konusunda bence sıkıntı çeker. Bence ikili de değil, Amrabat'ı tekli bir hatta kullanmak çok daha verimli olacaktır. Çünkü dediğim gibi oyun alışkanlıkları bu anlamda bize fark-, farklılıklar verebilir. Ama üç dört üç oyunu da oynayabilir mi? Oynayabilir. Bu noktada ise alan yönetimi, yanındaki oyuncuyla koordinasyon çok çok önemli olacak. Yani çok basit tabirle, çok basit ve de çok açık bir netlikle size şunu söyleyebilirim ki Amrabat çok iyi bir çapadır. Çok iyi bir ön liberodur. Çok iyi bir derin oyun kurucudur. Bu anlamda takıma hem alan yönetimi, kademe hem de topu oyuna sokma kısımlarında çok çok katkı verecektir. Bunun dışında Fenerbahçe'nin normal oyununda, sezon başı oyununda bazı şeyler gördük. Bunlar nedir? Şimdi buradan İsmail'i buraya alalım. Şöyle verelim. Dzeko'yu da alalım. Tadic'i de buraya koyalım. Buradaki amaç, tekrardan söylüyorum, isimlere takılmayın. İsimler önemli değil. Bu noktada Fenerbahçe'nin oyun kurulumunda bir sıkıntısı özellikle Ferdi'den sonra baş gösterebilir. Bu nedir? Defanstan oyuna çıkış. Bu noktada Mert çok yeterli değil. Jadon çok yeterli değil. Yine, yine az buçuk fena değil ama çok iyi mi? Değil. Ferdi'nin olduğu seviyeyi düşünürsek bu ciddi düşüş demektir. Bunun dışında Osayi mi? Değil. Ki sol bek, Fenerbahçe'nin sol bek alma durumu da var. Bununla ilgili de bakınıyor. Bence sol beke ihtiyacı var bu noktada. Özellikle de ayağı iyi olursa bence tarz olarak hem farklılık ol- olması, hücum tarafında biraz oynayabilmesi bence bu noktada elzem gibi duruyor. Bu benim fikrim ama hoca ne düşünüyor, nasıl bir oyun planlıyor onu bilmiyorum. Bu noktada daha önce hazırlık maçlarında, sezonun ilk maçlarında gördüğümüz gibi hafif öne gelip iç tarafa yerleşimlerde Amrabat'ın şu tarafa doğru gelip bu noktada top kullanım, top alım kısmında gerçekten ben faydalı olabileceğine inanıyorum. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı atacağı uzun toplar. Bu noktada Amrabat'ın takıma gerçekten çok fazla katkı vereceğini, gerçekten çok ihtiyaç duyulan bu anlamda profil olduğunu çok net söyleyebilirim. Jose Mourinho'nun aslında oyunundaki uzun topları ve de yüksek topları biliyoruz. Bunları oynatmayı sever, fizik kaliteyi sever. Bu noktada Amrabat'ın uzun top kalitesinin topla da oyuna girebilmesinin, kısa pasla da bunu kurabilmesinin aslında neden ısrarcı olduğunu, Fenerbahçe'nin neden Amrabat'ı tercih ettiğini çok net olarak bize anlatan oyuncu özellikleriyle ve takım yapısıyla olan bir durum.
Yani bu geniş kapsamda Amrabat'ın neden tercih edildiğini e, aktarabildiğimi düşünüyorum. Genel manasıyla böyle Fenerbahçe'nin nasıl kullanabileceğini, Fenerbahçe'nin neler verebileceğini oyunsal olarak da böylelikle göstermeye çalıştık. Biraz da oyuncunun genel artılarına ve de eksilerine değinelim. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz. Sofyan Amrabat'ın genel olarak bütün özelliklerine değinmeye çalıştık ve de en son olarak artılarını ve de eksilerini paylaşmak istiyoruz. Artılar: uzun ve kısa pas kalitesi, alan yönetimi, baskı altında top kullanımı, mental güç ve de özellikle üst tarafındaki güç yani kuvvet. Eksiler ise hava topu, skora katkı yani ön alan oyunu ve de geçiş oyununda bazen dediğimiz gibi biraz önce anlattığım detayındaki gibi bazen geçiş oyununda yaşadığı sıkıntılar. Evet, genel manasıyla Sofyan Amrabat'ın genel oyun yapısını, kariyerini, Fenerbahçe'ye ne verebileceğini, nasıl kullanabileceğini kısaca anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, transferi nasıl bulduğunuzu, neler yapabileceğini, nasıl olabileceğini yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tekrardan videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız da seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.